Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin yeni bölüm çekimlerinden kamera arkası birbirinden yeni paylaşımlar e, getirmeye devam ediyorum. İşte set ekibinin setten kamera arkası yepyeni paylaşımları ve kamera arkası görüntüleri geldi. Sette kamera arkası görüntüleri gelmeye devam eden oyuncularımızdan yepyeni paylaşımları da sizler için kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. İşte yeni dizi olan Uzak Şehir dizisi yeni bölümleriyle heyecan doğurmaya devam ediyor. Dizinin birbirinden yeni kamera arkası paylaşımlarını sizler için getirmeye devam ediyorum. Hayranları tarafından çok sevilen ve dikkat çeken Uzak Şehir dizisi konusuyla dikkat çekiyor. İşte setten gelen birbirinden yeni paylaşımlarla sizler için yeni görüntüleri yayınlamaya devam ediyorum. on yedinci bölüm çekimleri devam ediyor. Reytingleri birinci sırada tutmaya devam eden Uzak Şehir dizisinden yeni paylaşımlar getirmeye devam edeceğim. Yeni kareler ve kamera arkası görüntüler kanalımda bulunmaktadır. Sizler de bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz, kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yeni videolar getirmeye devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi seyirler.